Kral mənə çox doymuş. Bir gün tavşanı düştü. Mən də özünə yaxşı yapaması üçün duzlu bir ayran ettim. Ayranı içti. Özünə yaxşı yapardı lan bu kadar duzlu ayran ne deyib mənə gördü. Bir gün elektrik faturasını ödemeyi unuttu. Geldiler elektriğimizi kestiler. Fatura ödemeyi unuttuğu için özler çok qələbləndi. Şamışından ailecek ettiğimiz hikayede edilen havanın içerisinde fıstık olmadığı için qələbləndi. Tavsiye ödemedi. Akşam hamımız yemek yerken çölden bir kebap sipariş ettim. Yemek geldi, hamımız yedik. Kral da doyduktan sonra sen niye bizim adetimizi millete dağıtsan değil mi dedi. Çünkü belediye oynuyor. Oynadığım belediye biz de burnundan içeri kaçtı. Kral belediye attan çıkamadan çalışmazsa başa vura vura çıkarmışlar. Bir mamamın film istəyir. Baxdığı filmlərin o karakterə mənə çox oxşayırmış. O karakterdə bir bir də ölür. Ana yerindən bir ağlamaya başlayanda sen niye ananın kələlərini sana deyib mən gördüm. Bir gün qarşı aparamazda bir qız taşımıştı. Gördün İbrahim dedi. Gördüm kral dedim. Lan oğlum sen otağından millete dikillemeye utanmırsan lan deyib mən dedim. Evde boş boş otururdum. Canım sıkıldı. Eşeğim istesen de gel benim yanımda çalış dedi. Ola kral dedim. Oğlum ha ben benim yanımda çalışacaktın. Ya ben sana üniversite okuttuk lan dedim ben dedim. Maşında bir yere gidiydik. Hadi uğraştı. İstediği manı gözledi gözledi. Sağ çekti. Gözle yandı ben öldü. Bir gün benim yanımda geldi. Lan sen uşaq sen ne kadar ağırlıydın ben çok öyle lan deyib mən öldü. Bir gün arasında it oğlu it dedi getdi. 2 dakika sonra benim yanıma geldi. Lan sen gönder ölmedi it oğlu itten dedim lan deyib mən öldüm. Mən doğmadan əvvəl kral həmişə bir qız uşağı olsun istəyirdi. Hər bir də xəyalə qurmuş. Hər suya düşürdüğüm üçün qız olmaması üçün mən öldüm. Bir gün oturdu televizyon seyredildi. Kral şu. Ben de çok yaşayın kral dedim. Lan sen Allah'ın içine karşısın lan deyip ben öldüm. Siktiyen mallanmayı oğlum sen de çok yaxşı oğlan olacaqsan deyəsən. Böyüdüm də yaxşılıqla olmadım. Lan sen niye mama yalancı çıxardısan lan deyip mən öldüm. Hamımız beraber mandalina yedik. Yediğim mandalinanın içinde çok sever çeşide çıktığı için ben öldüm. Bir gün dayanabilmedim. Kralım dedim. Artık beni dövmeyin. Her yerde dövürsünüz. Çok sana dedim. Utanmırsan lan sen kraldan utanmaya deyip ben öldüm. Orta məktəbdəykən karnenin hamısını 5 gətir sənə istədiyim kompüter alacağım dedim. Mən də bütün qadınlar bütün dərslərini 5 gətirdim. Ulan mən də kompüterdə pulum var. Niyə bütün dərslərini 5 gətirirsən lan deyib. Bir gün uşağı döydüm. Başında bir kalladım. Kralın filmisiymiş. Lan ben sana hiçbir şey oynadım bilmedim lan. Ben ağam da öyle deyip ben göstermek için de öyle. Aa gel gelmişsen.
Sizə bir şey deyəcəm. Yeri gəlmişkən kanalımdan yediğim dayaqların videosunu davam etmek üçün sonrasını dərhal basmalısınız. Bütün videolarda xoşunuza gelirse taraftan yemeyi unutmayın. Yine yeri gəlmişkən siz kanalımdan yedim dayaqları bu kadar çok seviyorsunuz, bu kadar çok bana taşımak istiyorsunuz. Ayşe'nin hoşunuza gelir lan. Başlaşmıyor lan.